Merhaba arkadaşlar. İnşallah herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün ben mutfağa getirdim menekşelerimi. Daha doğrusu hepsini değil tabii ki. Açmış olanları getirdim. Şimdi bunlar hakkında bilgi vermek, nasıl yetiştirdiğim hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir baştan göstereyim. Burada serada da var menekşelerim. Harika gelişim gösterdiler. Bu mevsim zaten Mayıs mevsiminde en güzel menekşeleri yetiştirebileceğiniz bir mevsim. Çünkü fazla sıcak değil, fazla da soğuk değil. Tam menekşenin istediği yirmi bir yirmi iki derecelerde. Ben çok memnun oluyorum yirmi bir yirmi iki derecelerde menekşe yetiştirmek için. Biraz da nem olursa harika gelişim gösteriyorlar. Şimdi kameramı yerine yerleştireyim, size bilgi vermek istiyorum. Bunlar biliyorsunuz benim beyaz menekşelerim. Güzel gelişim gösterdiler. Kimini şey fitilli sulama yapıyorum, kimini böyle normalde yetiştiriyorum. Ama beyaz menekşe genelde fitilli sulamayı pek kabul etmiyor. Şöyle bir daha bir bakmam lazım kameraya. Müsaadenizle. Gayet iyi. Dediğim gibi fitilli sulamayı pek sevmiyor beyaz menekşe. Ben de bunları normal saksıda yetiştiriyorum. Güzel gelişim gösterdiler. Yaprakları sağlıklı. İleriki günlerde ilaçlama yapacağım. O zaman da gösteririm size. Hepsini banyoya dolduruyorum. İlaçlama yapıyorum arkadaşlar. Bayağı eziyetleri çok ama çok sevdiğim için ben menekşeleri bunlara katlanıyorum. Bu da aynı şekilde gayet sağlıklı. Biraz da susamış. Hafif nemli olması yeterli. Çok böyle sulu olduğu zaman kök çürümesi yaşıyoruz arkadaşlar. Onun için hafif nemli olması toprağının e, menekşeyi yetiştirmek için gayet uygun oluyor. Burada gene benim beyaz menekşem var. Bu da yeni açmaya başladı. Gayet sağlıklı, güzel.
Şimdi arkadaşlar şurada benim açık pembe şey kök, daha doğrusu tohumdan yetiştirdiğim menekşelerim bunlar benim. Güzel gelişim gösterdiler. Bunlar fitili sulamayı çok sevdi. Şöyle göstereceğim ben size. Bunları fitilli sulamada yetiştiriyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar fitilli sulamada. Gayet güzel, sağlıklı. Yaprakları çok sağlıklı. Arkadaşlar menekşeyi az suda, dinlenmiş suda, bir de ılık su verirsek harika güzel gelişim gösteriyorlar. Burada bakın trail menekşelerim var. Bunlar benim e, fitilli sulamada. Burada da bir kardeşi var onun. Onu göstereceğim size. Bir de bulabilirsem. Hem burada. Bunları o kadar çok seviyorum ki bakar mısınız? Bunların saksı değiştirme vakti geldi. Ee, değiştireceğim. Bunu yeni değiştirdim. Bu da açmaya başladı. Aynı tür menekşe, trail menekşe. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzelleşti. Şey saksıya yayılması falan çok harika arkadaşlar. Devamlı bunları söylüyorum ama arkadaşlar lütfen ılık su verin. Soğuk su şoka sokuyor menekşeleri. Ondan sonra da çök çürümesi yaşıyoruz. Onun için ılık su, dinlenmiş su vermenizi tavsiye ederim menekşelere. Bir de hazır toprak alırken hafif toprağı tercih edin. Ağır topraklar suyu çok emdiği için bu sefer onda da kök çürümesi yaşıyorsunuz. Sağlıklı menekşeleriniz olmuyor. Şöyle yaparsam daha mı iyi olacak? Bunda belki ondan fazla menekşe var. Şöyle ben incelediğim için biliyorum. Tabanında o kadar küçük küçük menekşeler var ki ayrılacak ama buna hiç kıyamıyorum. O kadar sağlıklı, yaprakları çok sağlıklı.
Burada yine aynı şekilde aynı menekşemden. Bunlar, bu benim fitilli sulamada değil. Bunları koymuyorum. Var birkaç tane aynı menekşeden fitilli sulamaya koyduğum ama denemek için bakalım normal şey saksıda mı daha güzel gelişiyor yoksa fitilli sulamada mı? Bunu denemek için bunları böyle normal camın önünde yetiştiriyorum. Şimdi bunlar var. Bu menekşelerim harika açtı. Şöyle göstereyim size. Renk harika. Bu da aynı şekilde. Bunları da denemek için yarısı fitilli sulamada, diğer yarısı da böyle normal saksıda. Az su, dinlenmiş su, ılık su, hepsi bu kadar. Bir de N P K verirseniz, ben yirmi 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 kullanıyorum. on elli dört on kullanıyorum. beş litrelik bir kaba bir gram katıyorum. Fazla vermektense hiç verme, şey, çok az vermek çok daha elzem. O yüzden güzel gelişim gösteriyorlar. Burada var böyle fitilli menekşem, fitilli sulamada. Şunun rengine bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Sağlıkları gayet yerinde. Açan bütün menekşelerimi tek tek göstermek istiyorum. Çünkü onları açtıkça ben o kadar seviniyorum ki. Şuna bakar mısınız? Ne kadar hoş. Şurada bir tireyl menekşem var. Onları da göstereceğim. Bunların e, saksı değişim vakti geldi. Değiştirirken inşallah size de göstermek istiyorum. Bu çok köklü tireyl bir menekşe. E, saksıya tamamen yayılan bir menekşe. Çünkü bu ortadaki taşlarını aldığımız için arada bir alıyorum taşlarını. Onun için yayılması çok güzel oluyor. E, tireyl menekşelerin özellikleri bunlar. Gene camın önünde olan bir menekşem bu benim.
Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim. Videomu bitirmek istiyorum. Saksı değişimi yapacağım. Bir, bir sonraki videomda inşallah onu göstereceğim. Şu menekşemin güzelliğine. Yapraklar çok sağlıklı. Bunda yine kök çürümesi yaşamıştım. Birkaç tane kökü vardı. Onları ayırdım. Diğerlerine diktim. Bunda da biraz sararmalar var ama biraz daha böyle bekliyorum. Ben anlıyorum artık onların kök çürümesi olup olmadığını. Olduğu zaman hemen şey müdahale ediyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için şimdilik teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.